Merhaba Daisy, kıyafetin çok güzel.
Teşekkür ederim. Bu benim dans kostümüm. Bugünkü yetenek gösterisi için özel bir dans hazırlıyorum da.
Vay canına, yetenek gösterisi mi?
İstediğiniz hastaneye gidebiliyor musunuz? Kardeşlerim, bu BDP ne yapacak size? Bunun verebileceği bir şey var mı? Kardeşlerim, istiyoruz ki gelin bu pazar günü şu Van'ın akıbetini değiştirelim. Ah kardeşim, şu İpek yolunu bu kadar güzel hale getiren AK Parti değil mi?